Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz çokgen uygulamaları arkadaşlar. Çokgenlerin özelliklerini tekrar hatırlarsak en kenarlı bir çokgenin iç açılarının toplamı, bakın arkadaşlar iki tane 180 dış açılara ayrılıyordu. N tane 180 olduğuna göre n eksi 2 tane 180 de iç açılara kalmış oluyor. Bir çokgenin dış açıları toplamı her zaman kaçgen olursa olsun 360 derecedir. Bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı kenar sayısının 3 eksiği kadardır. Ancak bir çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı ise kenar sayısının 2 eksiğidir. Yani n eksi 2'dir arkadaşlar. Bir çokgenin köşegen sayısını bulmak için köşe sayısı çarpı bir köşeden çıkan köşegen sayısının çarpımının yarısıdır. Çünkü iki ucu vardır arkadaşlar köşegenin. İki defa saymamak için 2'ye böleriz. Yani n çarpı n eksi 3 bölü 2 deriz. Düzgün bir çokgenin bir dış açısı 360 bölü n. Düzgün bir çokgenin kenar sayısı 360 bölü bir dış açı. Düzgün bir çokgenin bir iç açısı n eksi 2 çarpı 180 bölü n ya da 180 eksi 360 bölü n formülleriyle ne yapılabilir? Bulunabilir. 360 bölü n nedir? Aslında dış açıdır arkadaşlar, değil mi? 360'ı n'e bölersek dış açıyı bulmuş oluruz. Bundan 180'de çıkarsak iç açıyı bulmuş oluruz. Ya da n eksi 2 çarpı 180 iç açıların toplamıdır. Bunu kenar sayısına bölerek de bulabiliriz. Örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. 1. İç açılarının toplamı 1620 olan bir çokgenin köşegen sayısı kaçtır diyor. Bakın iç açılarının ölçüleri toplamı 1620'ymiş. Dış açıların toplamı da her zaman 360 olacağına göre 1980. Bunu da 180'e bölersem köşe sayısı çıkar. Bir kere var. Bakın arkadaşlar. Demek ki 11 köşeliymiş. Yani 11 gen. Bu çokgenin köşegen sayısı kaçtır diyor. 11 çarpı 11'in 3 eksi yani 8 bölü 2'den. Bakın sadeleştirirsek 44 tane köşegene sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2'dir. Çünkü bir köşeden kenar sayısının 3 eksiği kadar yani 8 tane çıkar. 11 çarpı 8 bölü 2, 2'ye bölüyoruz. Çünkü bir köşegenin 2 tane ucu var. 2 kere saymak istemiyoruz. 2.
Bir köşesinden 15 tane köşegen çizilebilen, bakın arkadaşlar n eksi 3 tane çizilebiliyordu. 15'miş. Burada eksi 3'ü karşıya yollarsak n'i ne buluruz? Demek ki bu 18 gelmiş. Çokgen iç açıların toplamı, bu da n eksi 2 çarpı 180 formülüyle bulabiliriz. Yani 18 eksi 2 çarpı 180 diyebiliriz. Buradan 16 çarpı 180 bulunur arkadaşlar. Değeri işte 2880'miş. Çok önemli görmüyorum arkadaşlar. Orayı çarpar bulursunuz. Çok önemli değil. 3. Bir dış açısı 30 derece olan düzgün çokgenin. Bakın arkadaşlar. Her düzgün çokgenin zaten iç açıları da eşittir. Dış açıları da eşittir arkadaşlar. Dış açı 30 sa 180'den 30'u çıkarırsak iç açıya ne kalır? 150 kalır. İç açılar toplamı kaçtır diyor. Peki kaç köşesi var? 360'ı 30'a bölersem, değil mi? Bir kere var. 12 köşe var. Yani 12 tane 150 var arkadaşlar. 150 ile 12'yi çarparsak 1800 derece olacaktır arkadaşlar. 12 gen ya da n-2 çarpı 180 de diyebilirsiniz. Buradan da çıkar. Evet, kolay. Dördüncü soruya bakalım. Yanda verilen ABCDE beşgenine göre diyor. ABC açısının ölçüsü kaçtır diyor. Bakın şurada zaten tek bir açı verilmemiş. Beşgenin arkadaşlar normalde n-2 çarpı 180 yani 5 eksi 2 çarpı 180'den ne olacaktır? 540 derece olacaktır iç açılarının toplamı. Ne yaparız? Bunları toplar 540'tan çıkarırsak, bakın bunları toplamıştı 462. 540'tan da 462'yi çıkarınca şuraya 78 derece ne yapmış? Kalmış arkadaşlar. N eksi 2 çarpı 180'den iç açılar toplamını bulduk. Bunlar 4 açının toplamını bundan çıkardık. Sonuç ortaya çıktı. 5. İç açılarından 3 tanesi 122'şer, 2 tanesi 141'er olan derece olan altıgenin diğer açısı kaçtır diyor. Altıgenin iç açıları 6 eksi 2 çarpı 180'den toplamı 720 olacaktır arkadaşlar. İşte 3 tane 122, Ve 2 tane 141 6 6 3 2 8 2. Bunları toplar. 720'den çıkarırsak 14 elde var 1. Evet. 720'den de 648'i çıkarırsak 2 burada kaldı 1, 11'den 7, evet, 0, 72 derece kalacaktır diğer açıya arkadaşlar. Gelelim 6. soruya. Bir iç açısının ölçüsü 160 derece olan düzgün çokgenin diyor. Bakın. Bir iç açısının ölçüsü kaçmış? 160'mış. O zaman dışa kaç derece kalır? Dışa 20 kalır. 360'ın içinde kaç tane 20 360 yapar? Bölersek bakın 16'nın içinde yok 8. 18 gen. Yani böyle 20'lerden 18 tane var. 18 gen. Düzgün çokgenin bir kenar uzunluğu 11 cm. Düzgün çevre uzunluğu nedir? Yani 18 tane 11'i toplarsak bakın 198 santimetre olacaktır çevresi arkadaşlar. 7. soruya bakalım. Aynı köşedeki bir iç açısı bir dış açısının 8 katı olan, yani şöyle düşünürsek dış açısının 8 katı. Şurası 8 kat. Yani kat demeyelim artık. X diyelim. 8x. Burası da x'miş. Yani 9x 180'miş. Buradan her iki tarafı 9'a bölersek dış açı ne olur? 20 olur. 360'ın içinde kaç tane 20 var? 360'ı 20'ye bölersek bakın 18 gen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz bu çokgeni. Düzgün çokgen çünkü arkadaşlar. Gelelim 8. örneğimize. Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı 7 olan bir düzgün çokgen bakın. N eksi 3 tane çizilebiliyordu. Buradan n karşıya yollarsak ne olur? 10 gelmiş. Düzgün çokgen iç açıların toplamı n eksi 2 çarpı 180 8 kere 180 80 144 yani 1440 olmuş oluyor arkadaşlar çarparsak. Gayet kolay bir soru.
9. Düzgün 15genin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsüne kaç derece fazladır diyor. Bakın burada önce ben dış açıyı bulurum. İç açıdan önce dış açı. Niye? Toplamları belli. 15gen 360 15'e bölersem 2 kere var. 30 60'ın içinde 4. Yani 24 gen mi? 24'müş dış açı. Bakın şöyle şurası iç açıysa şimdi rengini değiştireyim. Dış açı da neymiş? 24 dereceymiş. 180'den 24'ü çıkarırsam 6 şurada kaldı 7 5 156. Buna göre diyor bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsü kaç derece fazladır? Yani 156'dan 24'ü çıkarırsak 132 derece fazla olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. 10. Yanda verilen şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgenmiş. Ne demek düzgün altıgen? Yani bütün kenar uzunlukları birbirinin aynısı demek. Eşit demek. A, B, H, G ise kareymiş. Yani onun da kenar uzunlukları aynıymış ve karenin tabi bir de 90'lığı var. Buna göre FGA açısının ölçüsü. FGA şurayı soruyor arkadaşlar. Evet, bu bir ikizkenar üçgen olduğunu eşitliklerden görebiliyorum. Önce altıgeni 366'ya bölersem dış açısının 60 olduğunu, şuranın 60 olduğunu görüyorum. 90 60'da 150 şuraya 30 kalır. Bakın bu FGA bir ikizkenar üçgen olduğu için bakın şurada, bakın şurası şuraya eşitmiş, şurası x'miş. O zaman burası da x'tir. Şurası da 30'dur. Yani x artı x artı 30 180'dir. 2x karşıya yollarsak eksi 30 olarak geçecek. 150 x buradan her iki tarafı 2'ye bölersek 75 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Çünkü orası bir ikizkenar üçgendir. Eşitliklerden yararlandık. 11. Yanda verilen şekil düzgün altıgendir diyor. Yani buralar eşit.
Buna göre z artı y eksi x işleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın düzgün altıgende uzun köşegenlerin kesiştiği yer tam altıgenin merkezidir arkadaşlar. Yani burada şöyle bir çember çizersek bakın 6 eşit parçaya ayrıldığı için 360'ı 6'ya bölersek şuranın 60 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Burası 60 olunca x de ne oluyor? 120 oluyor. Aynı şekilde bakın burası da 60. Eşitliklerden dolayı y de 60. Bakın burası 120 olduğu için eşkenar dörtgende z de 120 oluyor. Yani 120 artı 60 eksi 120. Yani 120'yi ekleyip çıkarıyoruz. Yani götürüyor, sonuç ne oluyor? 60 derece kalıyor arkadaşlar. Ya da şöyle şurada üçüncü bir köşegeni çizersek buradan da görürüz ki düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluştuğu için buralar 60 60'tan 120 z, x de aynı şekilde 60 60 120, y'nin de 60 olduğunu görüyoruz. Verilen işlem yapıldığında rahatlıkla sonuca gidilebilir. 12. örneğimize bakalım. Yanda verilen şekil düzgün altıgen ile düzgün beşgenden oluşmaktadır diyor. Buna göre diyor soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar şöyle şekli büyütürsek, bakın arkadaşlar şöyle şu çizgiyi çekersek gördüğünüz gibi bakın bir tane altıgenin dış açısı, bir tane de beşgenin dış açısı var. Altıgenin dış açısı 366'ya bölersek 60'tır. Yani şurası 60'tır. 360'ı 5'e bölersek şuranınki de 72'dir. 72 60 daha 132 derece olacaktır. Soru işaretli açımız. Soru işaretli açımızın 132 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Burada iç açısını hesaplamış. İç açısı olunca 360'tan çıkarmış. Bence hiç gerek yok. Çizgiyi çek. Sonucu bul. Evet. 13. Yanda verilen şekilde ABCDE düzgün beşgendir diyor. Düzgün beşgendir diyor. Ne demek? Şurası şuraya eşit demek. Bir ikizkenar üçgen var burada. CED açısı. CED şurayı soruyor.
İkizkenar olduğu için burası da aynıdır. Bakın arkadaşlar. Şöyle çizersek önce şurayı bulalım. 360'ı 5'e bölersek dış açı ne olur? 72 olur. 180'den 72'yi çıkarırsam şuraya 108 kalır. X artı x artı 108 eşittir 180. İkizkenar üçgende aynı kenarları gören açılar da aynıydı. Buradan 2x eşittir karşıya eksi 108 olarak yollarsak 72. Buradan x denilen açıların 36'şer derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılar eşit. 14. Yanda verilen şekilde A, B, D, F, G. A, B, D, F, G düzgün beşgendir. Tamam. B, E, C, B, E, C, B, E, C eşkenar üçgendir diyor. Güzel. Önce BEC'den başlayalım. BEC. Bakın şurası 60. Değil mi? Şurası 60. Evet. ABFG. Evet. Onun da dış açısı 360'ı 5'e bölersek onun da dış açısının 72 derece olduğunu rahatlıkla ne yaparız? Görürüz arkadaşlar. O zaman şurası da 108'dir. Yani şuna x dersek 60 artı x artı 108 ne olmalı? 180 derece olmalı ki üçgen olsun. Buradan x artı 168 180 karşıya eksi 168 olarak gönderirsek buradaki açının 12 derece olduğunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. EBD açısı soru işaretli açı 12 derece oluyormuş. Gelelim son soruya. Evet. Yanda verilen şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgendir diyor. Düzgün altıgen. Bakın ikizkenarlıkları mutlaka işlememiz lazım şeklin üstüne. Evet. Düzgün altıgen. Buna göre FDA şu açıyı soruyor. Evet arkadaşlar bakın. Düzgün altıgeni 6'ya bölersem dış açısının kaç derece olduğunu görürüm. Şuranın 60 olduğunu görürüm. Burası 60 ise şuraya 120 kalır. İkizkenar üçgen olduğu için 180'den 120'yi çıkarıp 2'ye bölersem 30 derece neresi olur? Şurası olur. Aynı şekilde şurası da 30. Tamamı 120 olduğuna göre şurası 90 dik açı. Evet arkadaşlar. Bakın şu köşegen ise AD denen uzun köşegen ise altıgeni tam ortadan ne yapmaktadır? İki eşit parçaya bölmektedir. Yani burası 60'a 60 ayrılmaktadır. O zaman şuradaki x denen açıya da 30 derecelik bir açı ne yapacaktır? Kalacaktır. Aynı şekilde bakın şuradaki 120'yi 60'a 60 ne yapmaktadır? Bölmektedir. Yani x dediğimiz açı 30 derecedir arkadaşlar. Bakın BD doğru parçası çizilirse diyor. EDF açısı FDA açısına, o da ADB açısına, o da BDC açısına şuralar eşit olur diyor. Şuralar hep eşit olur diyor. O halde 120'yi 4'e bölersek diyor. Evet, dersimiz burada bitiyor arkadaşlar.